Çünkü akşam bomba gibi olacak.
Volkan aslında işin içinde hiç yoktu. Ben kına ekibi, kına ekibi diye tuttururken oldu bana.
Evliliğimizin birinci ayı, ben işin içinde hala yokum bu arada. Sonra dedim tamam. Hani bu işin vakkosu var. Biz de açıkçası Instagram sayfanızı inceledik. Sonra böyle bir serüven başladı. Zehir Bey'i çok beğeniyordum. Öğrenmesinin zor olduğunu biliyordum.
Gibi ilk danstan bahsetti bize. Biz bir Volkan'la dışarı çıktık, ne yapsak? Ben Volkan'ın bu arada okey diyeceğini kesinlikle düşünmüyordum. Ama Volkan benden daha hevesli oldu.
Dersteki ilk adımı atana kadar benim için bir kriz yönetimi oldu açıkçası.
Kınada aşırı heyecanlıydım ve elbisemden kaynaklı aşırı uzun da bir kuyruğum vardı. Kendime de güvenim vardı. Hani işte ben bununla dönerim ya, sıkıntı olmaz falan diye.
Hatta birkaç ders sonra artık böyle özgüven patlaması yaşıyordum. Yavuz'a falan dedim akşam ben de geleyim belki. Kendimizden verdiğimiz fedakarlığın karşılığını çok daha büyük bir fedakarlık görerek almak bizim için çok keyifli oluyor tabii. Şarkı hızlanıyor. Hadi Volkan burada döndürmesi lazım, hareket yapması lazım derken diyor lafı böyle boğazımıza tıktınız. <laughs> Kaldırdım döndürdüm. Evet, biz çok özendik ama bu özenin altını destekleyecek eğitimi, dostluğu hepsini sizden gördük. O yüzden yani kocaman bir teşekkür.
Tabii. Ama kesinlikle iyi ki bandırmadans.
Ama biz onu demek için geldik.
<laughs> Evet, biz onu demek için geldik.